Merhaba sevgili dinleyici. Bugün seninle yine derinlere dalıyoruz. Konumuz hepimizin kafasını kurcalayan o meşhur soru. Kendini gerçekleştirme. Ama bunu biraz farklı bir açıdan. Carl Gustav Jung'un hani o meşhur bireyleşme ve bütünleşme kavramlarıyla ele alacağız. Önümüzde bir yüksek lisans tezi ve ilgili bazı metinler var. Jung'un analitik psikolojisi bize nasıl bir yol gösteriyor, İçimizdeki o potansiyeli nasıl açığa çıkarırız, hayatla nasıl daha uyumlu hale geliriz bunları konuşacağız. Jung'un bakış açısı gerçekten de bildiğimiz fikirlere yeni bir boyut katıyor. Hadi başlayalım o zaman.
Kesinlikle. Jung'a göre ruhumuz, yani psişe dediği yapı, sadece bilinçli aklımızdan, yani farkında olduğumuz kısımdan ibaret değil. Çok daha katmanlı bir yapı bu.
Katmanlı derken ne gibi katmanlar var?
Şöyle düşünelim, en üstte bilinç var, yani şu an ne düşündüğümüz, ne hissettiğimiz, farkında olduklarımız. Onun hemen altında kişisel bilinç dışı yatıyor. Burası unuttuğumuz, belki de bastırdığımız kişisel anılarımız, deneyimlerimizle dolu. Hani bazen neden öyle davrandığımızı anlamayız ya.
Evet, o tanıdık his.
İşte cevaplar genelde orada saklıdır.
Ama asıl ilginçleşen kısım daha derinde, kolektif bilinç dışı. İşte burası incelediğimiz kaynakların da vurguladığı gibi Jung'un teorisinin belki de en çarpıcı yanı.
Kolektif bilinç dışı. Bu kulağa biraz gizemli geliyor. Yani sadece benim değil, hepimizin paylaştığı bir şey mi bu? Tam olarak öyle. Yani nasıl fiziksel genlerimiz varsa bir de ortak ruhsal bir mirasımız var gibi düşün. Atalarımızdan, hatta insanlığın en başından beri aktarılan evrensel semboller, içgüdüler, temel davranış kalıpları. Jung bunlara arketip diyor. Yani ruhumuzun kökleri kendi hayatımızdan çok daha derinlere uzanıyor aslında.
Arketipler, Mesela en bilinenlerden biri persona değil mi? Yani o dışarıya gösterdiğimiz yüzümüz, sosyal maskemiz. Bunu anlıyorum sanırım. Günlük hayatta hepimiz farklı rollerde, farklı maskeler takıyoruz.
Aynen öyle. Topluma uyum sağlamak için gerekli bir arketip bu. Ama bir de madalyonun öbür yüzü var, gölge arketipi.
Gölge. Evet, bu da sıkça duyduğumuz bir kavram. Hani o kabul etmek istemediğimiz, bastırdığımız, karanlık ya da ilkel gördüğümüz yanımız mı? Kaynaklar bu gölgeyle yüzleşmenin çok önemli olduğunu söylüyor. Neden peki? Neden bu kadar kritik?
Çünkü bütünleşme, yani Jung'un bireyleşme dediği o kendini gerçekleştirme yolculuğu tam da bu yüzleşmeyi gerektiriyor.
Jung diyor ki ve tezde de bu çok güzel örneklenmiş, biz kendi içimizdeki o kabul etmediğimiz gölge yanları farkında olmadan başkalarına yansıtırız. Hani birinde bizi çok rahatsız eden bir özellik olur ya.
Hı hı, evet.
İşte o özellik büyük ihtimalle bizim bastırdığımız kendi gölgemizdir. Onu dışarıda görmek yerine içeri dönüp fark etmek, yani bilince çıkarmak ve kabul etmek. Bu enerjimizi boşa harcamak yerine o enerjiyi kişisel gelişimimiz için kullanmamızı sağlıyor.
Yani bir nevi kendimizle barışmak gibi mi?
Aynen öyle, kendimizle barışmak. Üstelik metinlerde geçen çok ilginç bir nokta daha var. Gölge sadece kötü ya da karanlık demek değil. Aynı zamanda bastırılmış, kullanılmayan müthiş bir yaşam enerjisi, bir yaratıcılık potansiyeli de taşıyabilir içinde. Onu keşfetmek aslında gücümüzü keşfetmek anlamına da gelebilir.
Bu gerçekten çok çarpıcı. Demek ki en rahatsız olduğumuz yanlarımızda bile bir potansiyel, bir hediye saklı olabilir. Vay canına. Peki diğer önemli arketipler var bir de. Anima ve animus. Yani erkeğin içindeki dişil öz, anima ve kadının içindeki eril öz, animus. Bunların hayatımızdaki rolü ne? Özellikle ilişkilerimizde nasıl bir etkisi var?
Oo, etkisi devasa. Şöyle düşün, bu arketipler bizim karşı cinse dair bilinç dışı imgelerimizi, beklentilerimizi, ideallerimizi şekillendiriyor. Yani bir erkek farkında olmadan içindeki animanın özelliklerini taşıyan bir kadına çekilebilir. Ya da bir kadın içindeki animusun yansımasını gördüğü bir erkeğe yönelebilir. Eş seçimlerimizi, ilişki dinamiklerimizi derinden etkiliyor bu durum.
Yani aslında partnerimizde aradığımız şey bir bakıma kendi içimizdeki eksik parça mı oluyor?
Bir nevi öyle diyebiliriz, evet. Ama önemli olan şu, kendi içimizdeki bu karşıt cinsel enerjiyi, yani animayı ya da animusu fark etmek, onu anlamak ve bilinçli bir şekilde bütünleştirmek gerekiyor. İncelediğimiz kaynaklarda bunu vurguluyor. Bu hem daha sağlıklı, daha gerçekçi ilişkiler kurmamızı sağlıyor, hem de bireyleşme dediğimiz o kişisel bütünleşme yolculuğumuzun çok önemli bir parçası. Kendi içimizdeki eril ve dişil enerjiyi dengelemek yani.
Tamam. Şimdi parçalar biraz daha yerine oturuyor gibi. Yani dış dünyaya gösterdiğimiz personamız var, kabul etmekte zorlandığımız, belki de korktuğumuz gölgemiz var. İçimizdeki o karşı cinsin enerjisi, anima veya animus var. Peki tüm bu farklı, hatta bazen çelişkili görünen parçalar nasıl bir araya geliyor? Jung'un bireyleşme dediği süreç tam olarak ne anlama geliyor o zaman? Tüm bunların toplamı ne ifade ediyor?
İşte tam da burası Jung'un kendini gerçekleştirme anlayışının kalbi, bireyleşme.
Bu kişinin tüm bu farklı yönlerini, bilinçli olanı, bilinç dışı olanı, aydınlık yanını, karanlık yanını, eril ve dişil yönlerini hepsini fark edip onları egosuyla yani bilinçli benliğiyle dengeleyerek, bütünleştirerek eşsiz, otantik ve tam bir birey haline gelme yolculuğu. Parçalanmışlıktan bütünlüğe doğru bir yolculuk bu.
Bir tür kendini inşa etme süreci gibi mi?
Evet, bir inşa süreci ama aynı zamanda bir keşif süreci. Kaynaklar da bunun genellikle yaşamın ikinci yarısında, hani biraz daha durulup içimize döndüğümüz zamanlarda daha belirginleştiğini söylüyor. Jung buna içsel denge ve bütünlüğün nihai hedefi olan kendilik arketipine doğru bir yöneliş diyor. Yani egonun ötesinde daha kapsayıcı bir merkeze ulaşma çabası.
Anlıyorum, anlıyorum. Yani Jung'a göre kendini gerçekleştirmek dediğimiz şey sadece dış dünyada bir şeyler başarmak, işte kariyer yapmak, para kazanmak falan değil. Asıl olay kendi iç dünyamızın derinliklerine inmek, oradaki tüm o farklı parçaları, sevdiklerimizi de sevmediklerimizi de tanımak, kucaklamak ve onları bir araya getirerek bir bütün oluşturmak. Çok daha kapsamlı ve kişisel bir macera aslında.
Tamamen öyle. Ve bu hani bir sonuca varıp biten bir şey değil. Ömür boyu süren dinamik, inişli çıkışlı ve her birimiz için tamamen benzersiz bir yolculuk. İşte tam bu noktada sana ve dinleyicilerimize bir düşünce bırakmak istiyorum müsaadenle.
Tabii, lütfen.
Şöyle bir düşünelim. Kendi gölgen olarak tanımlayabileceğin, belki henüz tam olarak yüzleşmediğin, kucaklamadığın bir yönünle karşılaşma fikri. Bu sana ne hissettiriyor? Bu kişisel bütünleşme, yani bireyleşme yolculuğunda seni en çok düşündüren, belki de biraz zorlayan ne olabilir?
Oo, bu gerçekten derin bir soru oldu. Üzerine düşünmeye değer. Sevgili dinleyici, sen de bu sorular üzerine aklından geçenleri, hissettiklerini bizimle yorumlarda paylaşırsan çok seviniriz. Belki de birbirimizin yolculuğuna ışık tutarız, kim bilir. Bu keyifli ve gerçekten düşündürücü sohbetimiz için çok teşekkürler. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki derinlemesine incelememizde tekrar buluşmak üzere, hoşça kal.
Hoşça kalın.